Devam edelim gündemin diğer sıcak maddeleriyle. Zehirli mantarlardan dolayı son zamanlarda malumunuz hastane yatışlarında ciddi bir artış yaşandı, yaşanıyor. Biz de ekranlara getiriyoruz sık sık. Gözler hangi mantar türünün zehirli olup olmadığına çevrilmiş durumda. Bu sorunun cevabını almak için Demirören Haber Ajansı muhabiri Tayfur Kara uzman konuğuna mikrofon uzattı. Bakın hangi yanıtları aldı.
Yurt genelinde mantardan dolayı zehirlenme vakalarında son derece bir artış gözlenmeye başladı. Hatta geçtiğimiz günlerde Ordu'nun Ünye ilçesinde aynı aileden 6 kişi mantardan zehirlenerek hastaneye kaldırıldı. Hatta 2 tanesinin de durumlarının kritik olduğu bilgisi bizlerle paylaşıldı. Biz de şu anda kameraman arkadaşım Mehmetcan Peçe ile beraber Samsun'un Çarşamba ilçesinde Orduköy'de bir fındık bahçesindeyiz. Bu fındık bahçesinde de ağaçların diplerinde, fındık ocaklarının diplerinde çok sayıda mantar bulunuyor. Çünkü mantar aslında bolluğun, bereketin simgeleri arasında yer alıyor. Çünkü yağmurlu havayı, yağışlı havayı oldukça seviyor. Şurada görüyorsunuz hemen bir mantar öbeği var. Bunu topraktan koparıyoruz. Oldukça biçimsiz. Aslında şöyle bakıldığı zaman yenmeyeceği tahmin edilen mantarlar arasında biz de birazdan köylü bir Nazmiye teyzemize soracağız bu mantar hakkındaki fikirlerini. En iyisini de onlar biliyor. Nazmiye teyzeciğim şöyle soralım istiyor. Sizin elinizde bir mantar var.
Var.
Bu ne mantarıdır?
Bu mantarı.
Bu yenir mi?
Bu yenir. Biz bunu yiyoruz.
Nereden anlıyorsunuz peki?
Bak sütü var.
Beyaz beyaz sütü.
Beyaz, evet bak. Böyle açtım. Aralarından beyaz süt çıkıyor. Bak. Ha bak çıktı.
Evet.
Görüyor musunuz?
Evet.
Ha bak.
Sıktığınız zaman sütü çıkıyor.
Evet.
Bizim elimizde de iki çeşit mantar bulunuyor.
Evet.
Bir tanesini yere koyayım.
Heh, koy.
Şunu oldukça güzel. Görüntüsü çok hoşuma gitti. Mantar deyince aklıma gelen şey de aslında benim bu. Bu yenir mi? Size şöyle vereyim.
Ama ne diyorum? Yenir de yenilmez de işte korkuyoruz. Ama bundan başkası yine yenmiyor bizim bildiğimiz.
Tedbirli mi olmaya çalışıyorsunuz?
Evet, evet, evet biz bunu yiyoruz. Yine de korkuyoruz, almıyoruz bunu elimize biz.
Anladım.
Heh.
Mantarı nereden öğrendiniz? Kim öğretti size?
Büyüklerimiz, annem, babam bunlar öğretti bize. Hep kızım işte almayın, yabancı maddeyi almayın. Elinize bizim kullandıklarımızı alın, kullandıklarımızı getirin. Çoluğu çocuğu kendinize zarar vermen. Hep biz bunları tutuyoruz, bunları yiyoruz biz.
Anladım.
Evet.
Şurada yine daha biçimsiz mantarlar da vardı.
He. He, var.
Az önce şunları böyle bir öbek halinde bunları yine bir fındık ocağının dibinden aldık.
Var. Ama bunu da yeni çıkarken, daha beyaz. Şimdi bayatlamış, korkuyoruz. Hani rengi değişmiş. Yine de tek birinin için almayacaksın da yemeyeceksin de.
Sizin şu an bu bahçede tek fındık elinizdeki mi?
Ha. Elimizdeki. Ha.
İsmi neydi onun?
Fındık mantarı.
Fındık mantarı.
Fındık mantarı.
Tedbir amaçlı diğer mantarları tüketmemeyi tercih ediyorsunuz herhalde.
Evet. Evet, evet. Aynı öyle. Aynı öyle.
Anladım. Teşekkür ediyoruz Nazmiye teyzemize.
Aynı öyle.
Özellikle yaşanılan vakaların kırsal kesimlerde, köy yerlerinde olduğunu dikkat çekersek eğer, vatandaşları mantar tüketirken bilmedikleri mantarları tüketmemeye ve bu konuyla alakalı çok dikkatli olmaya çağıralım ve sözü tekrar sizlere bırakalım.